Yahu sen koku mu salan kardeş? He? O kadar insanı nasıl topladın başına?
Önce bir yüz kişiyle çatıştım. Çıktım denizden bir dört beş kişi daha alıverdim.
Ya biz seninle hiç ağız tadıyla buluşamayacak mıyız?
Kestane?
Yok yok, çekirdek gibi hastalık bir şey.
Evet Rauf Bey. Müjdemi isterim. Seni Kıbrıs'a nasıl sokacağımızı bilirik.
Allah! <laughs> Kemal başardı mı yoksa? E niçin demezsin bunu bana?
Yemek muhabbetini sen açtın.
Acımasız mısın sen müfettiş kardeşim ha?
Müfettiş öldü diyorum, öldü. Hatırlatma yahu, moralim bozuluyor.
Kim bilir kaç kere öldü.
Üç.
Oh, Allah gani gani rahmet eylesin.
Amin amin.
Bak, senin şu içine kurşun girdi ya, o günden beri tuhaf davranırsın. Ha o kestaneci.
Mesleğinde mahir bir arkadaştır.
İngiliz karargahına mı gireceksin?
Beni bırak, gerisini boş ver.
Beyim.
Hamit, bak iki kelime edebildiğim bir sen kaldın, seninle de bozuşmayalım ha.
Ha bir de gizliden gireceksin. Yok. Öyle göz göre göre bırakamam ben seni, tek başınasın. Sen de görmüş olursun Hamit güvenilir miymiş değil miymiş.
Yok kardeş, ben öyle demek istemedim. Yani hani biz Kemal'le aynı peteğin mücahidiyik ya, o manada yani.
Ya öyle. Ya birbirinizin gönlünü mü alacaksınız, gidecek misiniz hadi. Allah Allah.
Yanlış anladın kardeş, yani o manada değil yani.
Tamam tamam.